Erkan Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi. İş hayatına başlayan mezun arkadaşlarımızla yaptığımız böyle kısa sohbetler oluyor. Bu hafta da bugün de konuğumuz sizsiniz. Öncelikle vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz sizlere.
Çok naziksiniz. Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Programı izleyecek olan arkadaşlarımız için sizden biraz kısaca bahsedelim. Erkan Yüksel, Üsküdar Üniversitesi 2015 yılı mezunlarımızdansınız. Öncelikle tebrik ediyoruz. İş Sağlığı Güvenliği Yüksek Lisans Programı'nı bitirdiniz ve şu anda Giresun'da Gala OSGB'de B sınıfı İş Sağlığı Güvenliği uzmanı olarak görev yapıyorsunuz.
Sağ olun. Evet, doğrudur.
Tamam. Önce sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Erkan Yüksel. 1986 Giresun doğumluyum. Dicle Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fizik bölümünü bitirdim. 2009 mezunuyum. 2013 yılından itibaren Songaz İş Güvenliği sektörüne atıldık ve devam ediyoruz.
Süper.
Giresun Bulancak'ta bulunan Gala Ortak Sağlık Güvenlik Biriminde B sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak görev yapıyorum. Çalışıyoruz iş arkadaşlarımızla beraber.
Güzel. Erkan Bey sizi tanıdık. Güzel. Öncelikle şunu da belirteyim. Giresun'a da buradan çok çok selamlar söyleyelim. İstanbul'dan da Giresun'a.
Aleykümselam. Bizden de İstanbul'a çok selamlar.
Peki Erkan Bey, burada birazcık daha sizi detaylı tanımak istiyoruz. Tecrübelerinizden de faydalanmak istiyoruz. Bildiğim kadarıyla lisans eğitimini fizik üzerine aldınız. Fizik bölümü mezunusunuz.
Evet.
Sonradan ne oldu da yüksek lisansta iş sağlığı ve güvenliği eğitimi almak istediniz?
Şimdi iş sağlığı güvenliği eğitimi almak istedik. Çünkü gördük ki etraftan duyduklarımıza veya araştırmalarımıza göre iş güvenliği alanında uzman açığı olduğunu gördük. Uzman ihtiyacı olduğunu gördük. Bu ihtiyacı karşılamak adına kendimizde bir güç hissettik, bir enerji hissettik. Bu sektöre atıldık, iş güvenliği kurslarını gördük, eğitimlerini aldık, yüksek lisanslarını yaptık ve hizmet vermeye başladık. O şekilde söyleyelim.
Güzel. Peki bu bölümden biraz çalışma alanlarından bahsedebilir miyiz? İş sağlığı güvenliği.
İş sağlığı güvenliği tabii ki, iş sağlığı güvenliğinin aslında olmadığı hiçbir yer yok. Bugün çalıştığımız veya hareket ettiğimiz her yerde iş sağlığı var. Başımıza düşecek saksıdan tutun da başımıza gelecek her şeyde iş güvenliği var. İnşaat alanında, akaryakıt istasyonlarında, tekstil fabrikalarında, gıda veya fındık fabrikalarında, Giresun fındığıyla meşhur bir şehrimiz, balığıyla meşhur bir şehrimiz. Mesela Giresun Liman İşletmeleri, Giresun Limanı'nda, kereste, mobilya atölyeleri, üretimin ya da hareketin, hatta nefes alınan her yerde bence iş güvenliği veya iş sağlığı mevcut.
Erkan Bey, bu verdiğiniz bilgiler çok önemli, çok değerli. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Ben farklı bir şey sormak istiyorum şimdi. İş sağlığı ve güvenliği alanında iki ayak var. Hem işveren ayağı hem personel ayağı. Bu iki ayağı birbirinden ayırmak gerekiyor ama bunlar bir de birbirine iç içe geçmiş olması gerekiyor. Çünkü her iki tarafın da bilinçli olması gerekiyor. Ben öncelikle işveren tarafını sormak istiyorum. O tarafta bu bilincin yaratılması için nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Ya öncelikle bilgi çok önemli, örnek çok önemli. Örneklerden yola çıkıyoruz. Hatta biz bir iş yerine gitmeden önce, ziyarete gitmeden önce videolar hazırlıyoruz. Kaza videoları, daha önceden başkalarının başına aynı iş yerlerine, benzer iş yerlerine gelmiş kazaları gönderiyoruz. Ondan sonra o kazaların üzerinden yürüyüp örnekleri çoğaltıyoruz. Biraz gözü korkması gerekiyor aslında işverenlerin. Cezalardan bahsediyoruz. Cezalar işverenler için çok önemli çünkü onlar hayata TL olarak bakıyorlar. TL kaybetmek istemiyorlar. O yüzden de bu işlere daha çok dikkat edebiliyorlar. Tabii ki önceliğimiz insan.
Tabii ki.
Önceliğimiz insan ama insana ulaşabilmek için TL gibi veya başka şeyler gibi köprüler kurup onların üzerinden yürüyüp insanlara ulaşmamız gerekiyor. İşveren burada çok önemli. İşveren bir iş yerinde eğer iş güvenliğine önem verirse o zaman işçiler daha başarılı oluyor bu konuda. Biz işi işverende çözmeye çalışıyoruz daha çok ve bunu başardığımıza inanıyorum.
Ve sanırım kendilerine değer verildiğini fark ettikleri zaman da o iş yerine daha mutlu şekilde giderler diye düşünüyorum.
Tabii ki şimdi işvereni ikna edip de atıyorum bir iş yerinde çalışana bir elbise aldırabildiysek, mesela akaryakıt istasyonu,
Hı hı.
LPG pompasını mesela araca takmadan önce yere diz çökmek zorunda. Ona bir dizlik aldırabildiysek veya bir çelik uçlu ayakkabı giyebildiyse işveren değil de işçi bu işin daha çok ciddiyetinin farkına varıyor. Daha dikkatle bakabiliyor sağa sola. Yani farkındalığı fark ettirmek gerekiyor biraz. Değişiklikler yaratmak gerekiyor. Bu yönde ilerlemeye çalışıyoruz.
Peki çalışan personel arkadaşlarımız için bu farkındalığı nasıl yaratıyorsunuz? Onun için nasıl çalışıyorsunuz? Çünkü beraber çalıştığınız kişilerin sosyokültürel durumları çok farklı olsa gerek. İhtiyaçları, hayattan ihtiyaçları çok farklı olsa gerek. Hayata bakış açıları farklı olsa gerek. Onlarla bu iletişimi nasıl sağlıyorsunuz?
Ya önce uzman olarak biz karşıdan bakıldığı zaman bir iş güvenliği uzmanı geliyor şeklinde görebilmeleri lazım. Baretimiz başımızda, yeleğimiz üzerimizde, elimizde notlarımız, gideceğimiz yere çalışılmış vaziyette, çelik uçlu ayakkabımız ayağımızda.
Hı hı.
Bunları gören çalışanlar zaten kendilerinde ister istemez dikkat etme ihtiyacı hissediyorlar. Yani işe önce kendimizden başladığımız zaman daha güzel yol alabiliyoruz.
Yani önce siz kendinizi bir rol model olarak ortaya atıyorsunuz. İşin önemini vurguluyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
İşveren tarafında da gerekli olumsuz anlamdaki videolar olsun vesaire görsellerle destekliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Bütün çalışanların bizde mesela telefonları var. Onlara biz oraya gitmeden önce mesela temel iş güvenliği eğitimi anlatıyoruz. İş yerinin durumuna göre 8 saat, 16 saat. Oraya gitmeden önce onlara videolar gönderiyoruz. Zaten günümüzde sosyal medya çok meşhur. Gruplar oluşturuyoruz sosyal medyalarda. Yani insanlara ulaşabilmek için farklı yollar deniyoruz. Onlar nasıl önceden Facebook'ta veya Instagram'da, sosyal medyada videoları izleyip gülüyorlarsa veya şaşırıyorlarsa onları biz oraya gitmeden önce bizi hatırlamaları için, insanı hatırlamaları için, kazayı hatırlamaları için, daha çok dikkat etmeleri için onlara önce videolar gönderip onlara kendimizi hatırlatıyoruz. Ondan sonra gittiğimizde daha iyi dinleyen insanlar görebiliyoruz karşımızda.
Önden bir bilinç yaratıp arkasından zaten o merak duygusu ve öğrenme duygusu, en önemlisi de hepsinden önemlisi de insana verilen değer duygusu zaten had safhada olsa gerek.
Tabii ki. Aynen öyle. Zaten amacımız insan. Önce insan.
Süper. Peki sizin kamudan ziyade özel sektörde çalışıyorsunuz ve mesleki tecrübeniz genelde bu alanda.
Evet.
<clears throat> Limanlar olsun, az önce bahsettiğiniz benzin istasyonları olsun vesaire olsun, diğer sektörlerden mesela bir gıda sektörü olsun, bir işte sanayi vesaire birazcık daha farklı olsa gerek. <clears throat> Diğer alanlarla bu farklılığı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya da hepsi aynı mıdır diyorsunuz?
Hepsi aynı değildir ama hepsine dikkat edilmeli. Bence her bölüme veya her firmaya, her fabrikaya ayrı çalışmalar yapılmalı. Şimdi bir Giresun Liman İşletmeleri mesela bizim baktığımız firmalardan birisi.
Hı hı.
İthalat, ihracat yapılıyor. Yurt dışından veya yurt içinden gemiler geliyor, indirme bindirme yapıyorlar. Yük indirmesi, yük bindirmesi. Otoparklarını kullanıyorlar. Orada aydınlatmalar var. Denize düşme tehlikesi olan insanlar var. Ki hepsinden ziyade orada çalışanların acaba gerçekten orada çalışanların hani yeterlilik belgeleri var mı, eğitimlerini almışlar mı? Bunlara önem verirken bir fındık firmasına gittiğimizde başında galoş, ayağında galoş, her yerin temizlenmiş, hiçbir yerinden kıl tüyü dökülmeyecek şekilde dezenfekte olmuş vaziyette gitmeniz gerekebiliyor. Mesela bir limana bu şekilde gitmenize gerek yok. Yani her iş dalına göre o işe uygun şekilde gitmek yine daha iyi olur diye düşünüyorum.
Bunu şunun için sordum Erkan Bey. Şimdi sizin belli bir yıl tecrübeniz var zaten, deneyiminiz var. Bundan birazcık faydalanalım diye. Bu alanda yüksek lisansına devam eden olabilir, mezun olmuş olabilir arkadaşlarımız için soruyorum. Kendi birazcık da ilgi alanlarına ya da yapabilecekleri sektörlere göre de kendi iş alanlarını, uzmanlıklarını belirlemeleri gerekir sanırım.
Kesinlikle öyle. Biraz önce de bahsetmiştim. Mesela ben burada B sınıfı uzman olarak akaryakıt istasyonları ve Nakliye sektörüne bakıyorum. Selin arkadaşımız var mesela fındık fabrikalarına bakıyor. Gamze arkadaşımız var, daha çok inşaatlarla ilgileniyor. Yani herkes sevdiği ve ilgi duyduğu alana yönlendirmeye çalışıyor. Çünkü insan ilgi duyduğu ve sevdiği alanda daha üretken olur. Bakış açısı farklı olur. Burada zaten amaç farklı olmak. Farklı olduğunuz zaman insanlar tarafından da fark edildiğiniz zaman karşıda etki yaratırsınız.
Ve en azından işini de severek yaptığı için çok daha mutlu olur hayat içerisinde.
Tabii ki çalışmış olmaz, o gün sanki bir hobisini gerçekleştirmiş gibi olur.
Peki hazır bu hobilerden söz açılmışken sanırım görebildiğim kadarıyla siz de işinizi hobi olarak yapıyorsunuz, severek yapıyorsunuz, mutlusunuz.
Tabii ki aynen.
Ne güzel, çok şanslı insan kitlesinin içerisindesiniz.
Kesinlikle.
Peki bu iş hayatına yolculuğunuz nasıl başladı desek, ne tavsiye edersiniz?
İş hayatına yolculuğum aslında bir açığı görmek. Şimdi bütün meslek dallarında amaç aynıdır. Para kazanmak ve hayatı idame etmek.
Hı hı.
Ama asıl amaç parayı kazanırken mutlu olabilmek, huzurlu olabilmek veya amaçlarına ulaşırken kendini iyi hissetmek. Şimdi iş güvenliği alanında açık vardı ve ihtiyaç vardı. Bu ihtiyacı karşılarsanız biz de mutlu oluruz, karşı taraf da mutlu olur diye düşündük. Sınavlarına girdik ve başladık. Gelecek vadeden bir meslek yaptığımı düşünüyorum. O yüzden mutluyuz.
Güzel. Peki bu alanda çalışmak isteyen arkadaşlarımız için illaki belli bir yetenek, yetkinlik olması gerekir diye düşünüyorum. Bu konudaki fikirleriniz nedir diye sorsam.
Evet, yine farklılıktan yola çıkayım ben. Farklı olmak insanlardan, diğer veya sıradan insanlardan daha fazla donanımın olması lazım. Tercih sebebi olmanız lazım. Mesela ben iş güvenliği uzmanı olarak yangın eğitimi sertifikası almış olmam benim bir tercih sebebim olur. İlk yardım eğitimi bir almış olmam bir tercih sebebim olur. Veya yüksekte çalışma eğitimi ki inşaatta en çok başımıza gelen kazalardan birisi. Allah göstermesin. Yüksekte çalışma eğitimi almış bir uzman tercih edilir. Neden? Bilgili insan daha çok konuşur. Daha çok konuşan insan karşı tarafa bir şeyleri aktardığı zaman etkili olur. Önemli olan burada etkili olmak, farklı olabilmek.
Hı hı.
Akıcı konuşma yeteneği olması lazım, ikna yeteneği olması lazım. Mesela erkekler için askerliğini bitirmiş olması bile bir tercih sebebi olabilir. Ehliyetinin olması bir tercih sebebi olabilir. Çünkü şantiyelere dolaşıyoruz, firmalara dolaşıyoruz. Biz devamlı koltukta oturamıyoruz. Belki haftada bir gün, belki haftada iki gün gelebiliyoruz. Onlarda da zaten evrak yapıyoruz. Donanımını yükseltmesi lazım. Ne kadar donanım, o kadar tercih sebebi. İngilizce, bazen tercihen Fransızca, Rusça, yani yabancı dil bilmesi bile çok önemli bir ayrıntı bence.
Süper. Diğer adaylardan kendini ön plana çıkaracak bir durum diyorsunuz bunun için.
Aynen öyle. Bir adım önde olmak her zaman iyidir.
O zaman bu işi yapabilmek için, bu alanda söz sahibi olabilmek için zaten mevcut yetkinlikler sanırım biraz sonra size soracaktım zaten, iş görüşmesinde de dikkat çeken detaylar olsa gerek. Yani siz şu an muhtemelen işe alım da yapıyorsunuzdur. Az önce nitelikteki insanlar muhtemelen sizin için daha bir ön adımdadır, bir öndedir, duruyordur sanırım.
Evet. Evet, yeni gelecek veya bu işi düşünen arkadaşlarım işte bundan bahsetmeye çalıştım. Ne kadar donanımını arttırırsa veya ne kadar farklı olursa o kadar tercih edilir. Tercih edilen insanlar da hem maddi hem manevi mutlu olur diye düşünüyorum.
Süper. Ben bir de özel bir merak ettiğim bir durum var. İş sağlığı ve güvenliği deyince biraz Türkiye'de erkek mesleği olarak algılanıyor. Ama siz az önce çok güzel isimlerini de dile getirdiniz. Buradan kendilerine selamlarımızı da iletelim ayrıca. İş arkadaşlarınız ofiste kadın olanlar da var.
Aleykümselam.
Sektörde onların var olabilmesi için bu az önce bahsettiğiniz yetkinliklerin zaten olması gerekiyor ama birazcık da sektörün bakış açısını ben merak ediyorum. Gerçi eski geçmiş yıllara göre zaten değişmiştir ama hala bir kadın mesleği ya da erkek mesleği diye ayrım söz konusu değildir diye düşünüyorum.
Ben de öyle olmadığını düşünüyorum. Çünkü bizim burada 3 tane kızımız var. Çok etkili. Hatta 4 kızımız, patroniçemiz de var. O da kendisi B sınıfı iş güvenliği uzmanı Nilgün Hanım. Buradan ona da sevgilerimizi yolluyoruz. Kızlarımız yeri geliyor ayakları, çizmeleri ta dizlerine kadar çamurlu vaziyette gelebiliyorlar inşaatlardan. En az bir erkekler kadar, en az erkekler kadar araç kullanabiliyorlar, iyi araç kullanabiliyorlar. Erkeklerle veya kadınlarla fark etmiyor. İyi iletişim kurabiliyorlar. Yani erkek mesleğinden ziyade bu iş gönülde bitiyor. Gönlünü koyduğun her işte başarılı olursun. Bizim kızlarımız gönlünü koymuşlar ki burada kadın ağırlıklı bir hüküm sürüyor. O yüzden sorun yaşamıyoruz. Gayet mutluyuz. Kadınlarımızla beraber bu işleri götürüyoruz, kızlarımızla beraber.
O zaman şunu söyleyebiliriz sanırım Erkan Bey, cinsiyetten ziyade az önce saydığınız yetkinliklerin bir vücutta toplanmış olması, artı üstüne gerekli eğitimlerin alınmış olması zaten bu mesleğin yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Çok rahat, başarılı bir şekilde devam edilebilir sanırım.
Kesinlikle öyle, evet.
Peki özgeçmişte siz nelere dikkat edersiniz? Az önce bahsettiğiniz eğitimler vardı. Ben sanırım o eğitimleri de özgeçmişte görmek istersiniz diye düşünüyorum. <clears throat> O eğitimlerin, alınması gereken eğitimlerin bu sektörde iş yapan bir insan için faydaları nelerdir diye sorsam.
Şimdi farkındalık, görmek var, bakmak var. Bilmeyen insan bakar, bilen insan görür. Şimdi görmek için bilmek gerekir.
Hı hı.
Şimdi ben bir firmaya gittiğim zaman mesela çok basit, yine akaryakıt istasyonundan bahsedeceğim. Yere mesela büyük araçlara, kamyonlara veya ağır vasıtalara mazot doldurulurken mazotun yere aktığını görüyoruz. Taksiler kimi zaman gençlerimiz hızlı olabiliyorlar. Mesela çoğu kişi bilmez. Lastik, araç lastiği ile mazot, motorin bir araya geldiği zaman muhteşem buzdan daha kaygan bir yüzey oluşturur.
Hı.
Şimdi gittiğimiz zaman bazı dispenser dediğimiz işte mazot pompalarının önünde yere dökülmüş mazotlar görebiliyoruz. Bunu hemen temizletiyoruz. Bunu birçok kişi bilmiyor ama taksiciler oraya yakıt almaya geldiklerinde tam o mazotun üzerine gelip fren yaptıklarında araçları durmuyor. İnsana vurabiliyorlar, pompaya vurabiliyorlar veya başka araca vurabiliyorlar, kazaya sebep olabiliyorlar. Bunu ben niye gördüm? Ben yangın eğitimi aldığım için gördüm. Parlama, yanma, yanıcılık, patlama veya akaryakıtla ilgili daha önceden tecrübem olduğu için. Ben bakmadım, ben gördüm. Ama oradakiler bu konuyla ilgili bilgileri olmadığı için sadece bakmayla yetinebiliyorlar. O yüzden görmek çok önemli, görmek için de bilmek lazım. Eğitimini almak lazım.
Ve aslında farkında değiliz belki ama biz normalde hani sade vatandaş diyeyim, sizin hani işin uzmanısınız. Biz caddede, sokakta, yolda yürürken aslında sizler sayesinde ve sizlerin aldığı eğitimlerle diğer insanları uyarmanız sayesinde hayatımıza devam edebiliyoruz aslında.
Evet, estağfurullah. Şöyle bir durum oldu, başıma gelmişti. Paylaşayım isterseniz. Bir yardım derneğine gitmiştik. Böyle insanlara, sokakta yaşayan insanlara yemek dağıtılan güzel bir yerde. Alt katında yemek dağıtılıyor, üst katında mutfak var. Mutfakta inanılmaz tezgahlar kurmuşlar, çok güzel. Hiç kimse fark etmemiş. Ben oraya ilk gittiğimde sadece merdivenden iniş çıkış olduğunu ve başka hiçbir kaçış veya kapının olmadığını gördüm. Tam dışarıya bakan pencere bölümünün önünde üst katlara ait 4 tane klima motorları vardı. Asla dışarıya çıkma şansınız yoktu. O klima motorlarının 2 tanesini söktürdüm. Oraya itildiği zaman açılabilen yangın çıkış kapısı yaptırdım. Yani yapmalarını sağladım. Onun haricinde ikinci kat olduğu için yere yakın sadece 2 basamağı olan bir yangın merdiveni yaptırdım. Neden? İnsanlar en azından o iki basamağa indikten sonra yere atlasa bile sakatlanmazlar veya yaralanmazlar. Bunu ben oraya gelene kadar orası yaklaşık 5-6 yıllık bir dernekti. Kimse görmemişti mesela. Bunu ben görebildim. 5-6 yıldır oraya inanıyorum ki belki milyona yakın insan gelmiştir. Ama demek ki bir iş güvenliği uzmanı gelmedi. İşte biraz önce anlatmak istediğim buydu. Bilen görür. Bilmek lazım, öğrenmek lazım. Ve bilen, öğrenilen tercih edilir.
Süper. Burada siz konuşurken şu dikkatimi çekti. Sanırım olması gereken özelliklerden bir tanesi de ikna kabiliyetinin yüksek olması bu işi yapan insanlarda.
Evet, ikna kabiliyeti yüksek olması kesinlikle gerekli. Konuşması akıcı olmalı. Konuşacağı şeyi iyi bilmeli ki bilen karşı tarafa anlatır. Zaten bir laf var. Basitçe anlatamıyorsan bilmiyorsun demektir. O yüzden basitçe karşı tarafa anlatıp onu oraya lanse ettirmek lazım. Onun için de bunların eğitimini almak lazım.
Süper. Peki iş sağlığı güvenliği uzmanı olarak şu an çalışma hayatınıza devam ediyorsunuz ama sonuçta bir de özel hayatınız var.
Evet.
Yoğun bir şekilde görev yapıyorsunuz ve her daim o dikkatinizin had safhada olması gerekiyor. Algılarınızın açık olması gerekiyor. Bu özel hayatınızı çok negatif etkiliyor mu? Yani bir gününüz nasıl geçiyor? Nasıl boğuşuyorsunuz? Kendinizi o stresten nasıl koruyorsunuz?
Şimdi sabah 9'da başlayıp akşam 5'te biten bir serüvene giriyormuş gibi görüyoruz kendimizi. Etkili çalışma yöntemiyle hareket ediyoruz. Yani hani sırf zaman geçirme olarak değil de bir gün öncesinden bir gün sonrasının planı yapıldığı zaman o işleri bitirdiğimiz zaman zaten bizim bütün stresimiz gidiyor. Firmaların ziyaretleri, evrakların kontrolleri, gerekli uyarıların yapılması ya da mesela tespit ettiğimiz, gördüğümüz bir yanlış olan bir şey, herhangi bir tehlikeyi veya riski önleyebildiysek bunlar bizi mutlu ediyor.
Hı hı.
Saat 5 olduğu zaman bir önceki günkü fihristimize baktığımızda hepsinin üzeri çizilmişse bizim hiç stresimiz kalmıyor.
Süper. Günlük mutluluk doyumunu yaşıyorsunuz diyorsunuz.
Evet, yaşıyoruz. Yani çok büyük şeyler beklemek gerekmiyor.
Bir de Erkan Bey, sizin bu söyledikleriniz gerçekten çok değerli, çok kıymetli şeyler. Özellikle eğitim aşaması, insan hayatına dokunuyor olması. Ama bir de bunun bürokratik demek istemiyorum da doğru tabir sanırım yasal işlemler, bilinmesi gereken kanunlar, yönetmelikler, yönergeler. Sizin tavsiyeniz nelerdir bu konuda? Bunlara ne derece hakim olunması zorunlu ya da gerekli?
Şimdi biz tabii ki bu işin eğitimini aldık. Biz yönetmelikleri veya kanunları biliyoruz. Zaten görevimiz firmalara danışmanlık yapmak ama firma sahiplerinin, işverenlerin bence meraklı olması lazım. Devlet bence bu konuda firmaları meraklandırıp bize yönlendirse biz karşı tarafa daha iyi bu işi yediririz diye düşünüyorum. Mesela muhasebeciler olabilir veya firmaları ilgilendiren devletin kolu hangisi ise cemiyetler olabilir. İş güvenliği konusunda bazı gerekliliklerden veya zorunluluklardan bahsederse zaten işverenlerin bize dönüşleri olacaktır. Merak eden işverene bizim öğretmemiz daha kolay olacaktır veya danışmanlık yapmamız daha kolay olacaktır diye düşünüyorum.
Bir de zaten bildiğim kadarıyla, lütfen beni düzeltin, çeşitli yasalar çerçevesinde bunların, yani sizlerin iş sağlığı güvenliği uzmanlarının da bu iş yerlerinde görev yapması zaten yasal halde artık, zorunlu halde.
Evet, evet, zorunlu halde aynen.
Süper. Peki çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Biz birazcık da firmadan bahsetsek. Giresun'da olduğunu biliyoruz şu an çalıştığınız firmanın.
Daha detaylı bilgiyi sizden alalım isterseniz.
Evet, Gala Ortak Sağlık Güvenlik Birimi, Giresun Bulancak'ta çalışıyoruz. Giresun ve çevresinde inşaat gibi fındık fabrikası, tekstil fabrikaları, Giresun liman işletmeleri, mobilya dekorasyon fabrikaları, yani bizim o Bulancak Organize Sanayi Bölgemiz var.
Hı hı.
Buradaki fabrikalarda birçoğunda görev yapmaktayız. Buradaki firmalara danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Sağlık hizmeti veriyoruz. Bunun yanı sıra firmamızın sahibi operatör doktor Koran Aslan. Kendisi ünlü bir cerrah Türkiye genelinde. Hatta yılın en başarılı cerrah ödülünü almış bir cerrahımız, patronumuz. Onun patroniçesi Nilgün Hanım, o da kendisi B sınıfı uzmanı, beraber çalışma arkadaşımız, çalışma ablamız. Hep beraber bu işi dört kızımızla beraber götürüyoruz.
Süper. Peki o zaman Giresun'da olsun ya da Giresun çevresinde olsun, yine aynı bölüm mezunu olan diğer arkadaşlarımız varsa bir gün kısmet olursa belki sizi ziyarete de gelebilirler.
İnşallah çok memnun oluruz.
Peki. Erkan Bey, Sayın Erkan Yüksel, bu bilgiler için biz çok teşekkür edelim. Genel anlamda bu sektörde kendine yer edinmek isteyen arkadaşlarımız olabilir.
Rica ederim.
Bunlara, bu kişilere vereceğiniz tavsiyeler var mıdır?
Evet, kişisel gelişim çok önemli. Ben kişisel gelişim kitaplarından veya izlediğim filmlerden feyz aldığım bazı durumlar var. Önce farklı olmak lazım. Farkı karşı tarafa fark ettirmek lazım. Ben bunu savunuyorum. Başarılı olmak çok kolay ama hedefin her zaman en iyisi. Yani yaptığı işin en iyisini yapan insan zaten başarıyı elde eder. Yani ekstra bunun için bir şey yapmaya gerek yok.
Hı hı.
Farklı olmaktan kastım mesela bir örnek vereyim. Bugün sorduğumuzda aya ilk basan, ayak basan insan kimdir? Neil Armstrong deriz ama ikinci ayak basan insanı kimse bilmez. Kimse bilmez çünkü birincisi Neil Armstrong, dilim dönmeyebilir, affedersiniz. Bir farklılık yaratmıştır. İlk defa aya ayak basmıştır. Belki biz aya ayak basamayabiliriz ama yaptığımız işte bir farkındalık yaratabiliriz. Kendimizi fark ettirebiliriz. Ancak o zaman başarılı olabiliriz. İş, üniversite ya da bölüm okumaktan ziyade bu işe gönlünü koymakta, çok çalışmakta, hedeflerine ulaşabilmekte yatıyor diye bitireyim.
Süper. Biz de o zaman bu verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Çok özür dilerim. Son olarak lafınızı kesiyorum.
Buyurun. Tabii ki.
Şimdi küçük bir yöntemden bahsedeceğim kapatmadan önce. Biz insanlara dokunmak adına ya da insanların ilgisini çekmek adına, çünkü ilgisini çekebildiğimiz insanlara bir şeyler öğretebiliyoruz. Yoksa bizi görmezden geliyorlar.
Hı hı.
Bazı hareketlerimiz oluyor. Mesela ne yapıyoruz? İnsanların inşaata gittiğimiz zaman onlara Karton bardaklar hediye edebiliyoruz. Bunların dışında iş güvenliği ile ilgili, tehlikeyle, riskle ilgili fotoğraflar, resimler olan karton bardaklar hediye edebiliyoruz. Veya ne yapıyoruz? Biliyoruz ki çikolatayı herkes sever. Biz de çok seviyoruz. İş yerlerine giderken çikolata alıyoruz ama en başında bahsetmiştim. Bir yerde birisi sizi gördüğü zaman iş güvenliği uzmanı geliyor diye sizi fark etmesi lazım. İsminizden değil, duruşunuzdan, baretinizden, kıyafetinizden, gelişinizden sizi fark etmesi lazım. Mesela benim çok hoşuma gider. Çikolataların dışarısında kimisinde isimler yazar, kimisinde güzel kelimeler yazar. Biz ne yapıyoruz? Mesela 5-6 kişilik bir firmaya gittiğimiz zaman temel iş güvenliği eğitimi verirken diyoruz ki düşün.
Oo.
Ondan sonra diyoruz ki uyan, uyanık ol.
Dikkatli ol yani.
Ondan sonra dikkatli ol. Sonra öğren. Ondan sonra da diyoruz ki izle, öğrendiklerini izle, faydalarını gör ve ondan sonra çalışmalarına sağlıklı ve güvenli bir şekilde devam et diyoruz.
Evet.
İnsanların yüzünde bir tebessüm oluşturmaya çalışıyoruz. Oluşturabildiysek ne mutlu bize.
Şu an benim yüzümde tebessümü oluşturdunuz. Muhtemelen beraber çalıştığınız hem iş arkadaşlarınız olsun hem farklı firmalar olsun. Onlarda da bu duyguyu uyandırıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Erkan Bey, ben tekrar vakit ayırdığınız için ve bu bilgiler için, hoş sohbet için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz. Böyle bir, aslında bu da bir farkındalık. Ben hiçbir uzman arkadaşımın veya doktor arkadaşımın bu şekilde üniversite tarafından Üsküdar Üniversitesi gibi aranıp da bu konularla ilgili insanların tecrübelerinden yararlanmaya çalışılan bir çalışma görmedim. Bu da bir farkındalık, bu da bir güzel bir çalışma. Üsküdar Üniversitesi'ne bu çalışma için ayrıca ben çok teşekkür ederim sizlere. Emeğinize sağlık.
Rica ederiz. Rica ederiz. O zaman bizler de hem iş hayatınızda hem çalışma hayatınızda başarı ve mutluluklar dileyelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sizlere de başarılar diliyoruz.
Giresun'a da selamlar.
Bize de selamlar İstanbul'a. Aleyküm selam. Görüşmek üzere.
İyi günler.
İyi günler.